Arkadaşlar bugün şey izliyoruz. TikTok videolara hadi geçelim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Böyle videoların daha çok gelmesini isterseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. İndirimleri açmayı da unutmayın. Bildirimleri. Dur bunu izleyelim.
Olsa da yakacağız lastiği, gamma ve lakin istemem
TikTok ya.
bizlere Nike.
الفوق يحبوا يقصوا لجناحي وليدك راني مخنوق ومنك طالب سماحي.
Bu adamın şerefine on on bin like gelsin.
الفوق
Bu adamın şerefine on bin like gelsin arkadaşlar.
يحبوا يقصوا.
Isabella, seninle mezara ben. Gecemi gündüz.
Selam arkadaşlar. Bugün Tekin abi çok sinirli. Ona TikTok'tan beğen vermiyorsunuz diye telefonunu kırıyor. Arkadaşlar daha çok beğen istiyor. Bak C Z'ni bırak yorum yapmazsa daha güzel telefonlarımı kıracağım diyor. Tekin abi, C Z'ne bırak yorum yapsın mı?
İki.
C Z'ne bırak. Yapsın diyor arkadaşlar. Bakın nasıl kırıyor arkadaşlar.
Bitti abi zaten. Artık bir daha telefon da kullanmıyorum. Ama telefon da kullanmıyorum. Yeter tamam. Bırak şu hattımı çıkartayım. Umurumda değil.
Selam arkadaşlar. Bugün Tekin abi